Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte en değerli petlerimi göstereceğim. Hadi başlayalım. Arkadaşlar bir tane bakımlı köpek. E ben bunu çok seviyorum nedense. Bir de değerli. Üçüncü seviyede çok tatlış oluyor. İkincisine geçelim. Arkadaşlar çamurcunun miniği bu çok güzel. Ay parlağı bu. Ama güzel. Hem uçabiliyoruz. Ben bunu da seviyorum arkadaşlar. Üçüncüye geçelim. Arkadaşlar bir tane tilki. Bu iki bin on dokuz tilki diyorlar. Hem de binek. Güzel ya. Bak. Üçüncüye, ay dördüncüye geçelim. Dördüncüsü bu arkadaşlar. Book Lemon. Buna bir kere gelmişti yüz elli elmasa. Daha gelmedi. Yani güzel, benim için değerli. Hem de renkleri böyle parlak parlak güzel. Siz ne düşünüyorsunuz? Hadi şimdi beşinciye geçelim. Beşinci bu bozayı arkadaşlar. Boyası, bozayı bana değerli geliyor. Çünkü şey e, hani kutup ayısıyla birazcık aynısı gibi. Ama güzel ya, tatlı. Ben seviyorum mesela. Hem de değerli biraz. Ama olsun, güzel yine. Hadi. Altıncı mıydı, yedinci miydi ne, pardon unuttum. Arkadaşlar bunu Chorisa. Neden değer? Buna Chorisa iki bin on dokuz peti diyor. Yorumlara yazın, belki değildir, belki oldu değildir, bilmiyorum. Neyse yedi, sekizinci geçelim. Arkadaşlar bugün bunu aldım ve çok tatlı, kendisi parlak ve en değerli pet bu. Yani ben bunu çok sevdim. En değerli petim bu çünkü çok güzel. Arkasından şey dikenleri çıkarıyor. Arkadaşlar mavi şuraya koyuyorum arkadaşlar. Mavi kirpinin pahalı arkadaşlar. Çok güzel ya. Bugün bana bunu, bunu birisi Joker Sadık Dost karşımda verdim. Bence bence hata etti kendisi ama ben kendisi onu değerli buluyor. Bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Öpüyorum sizi. Hadi görüşürüz. Kreatör olmak için çabalıyorum. Bay bay.